Bu akşamki yangın vakamızdaki hastalarımız bu küçük kedicikler. Anne baba, yavrular çok fazla miktarda dumana maruz kalmışlar. Allah'tan tabii ki insan yoktu içeride. Fakat bunlar da canlı olduğu için biz de buradaydık. yüz on iki ailesi olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Nöbetimizde gece saat iki sularında yangın ihbarıyla vaka aldık. İvedi bir şekilde vakaya çıkış yaptık. Olay yerine ulaştığımızda evden çok kötü şekilde dumanlar çıkmaktaydı. Açıkçası bu bizi tedirgin etti. İçeride birisi olduğundan dolayı üzülmüştük, olabilir ihtimaliyle. İtfaiye içeriği kontrol ettiğinde kapıları kırdı. Kimsenin olmadığını söyledi. Dumanlar hala yükseliyordu. Fakat içeride fazla miktarda kedi vardı. İtfaiye bu kedileri canlı olduğu için dışarıya çıkardı. Bir kısmı ölmüştü. Bazıları ise işte can çekişiyordu. Biz bu kurtulma ihtimali olanları can olduğu için ne kadar insan olmasa da ambulans alıp ekibimle birlikte bütün gerekli müdahaleleri yaptık ve hayatta kalmalarını sağladık. yüz on iki ailesi olarak söz konusu can olduğunda her zaman buradayız.